Evet, herkese merhaba, günaydın. Saat sabah 9. Dün akşam saatlerinde böyle 10-10.30 gibi bir karın çalışması, bir yürüyüş yaptım. Mis. O biçim. İyi geldi. Sonra da bir elma, küt yattım. Evet, dün paylaşmıştım ya sizinle. <laughs> Hay Allah'ım ya, sosyal medya beni bitiriyor ya. Bir tane arkadaşımız vardı işte, uzun formda yapılırsa sakatlanmazsın falan diye. Sonra mesajlara baktım, Instagram'da yazmaya devam etmiş. Ben de ona tabii ki cevaplar verdim. Kendisi bana diyor ki ben sana bilimsel kanıtlarla sunuyorum. Bir kasın, bir tendonun nasıl kopabileceği yolları. Sen bana bilimsel bir şey söyleyemiyorsun. Benim söylediğim şey onun bana bilimsel olarak göndermiş olduğu kaynakla aynı. Beni doğruluyor, itiraf edemiyor. Beni doğruluyor. Orada da diyor ki sen sıklıkla antrenmanlarına, sıklıkla kastım şu, her yaptığında antrenmanı en açık eklem açıklığını kullanarak hareketleri gerçekleştirir ve buna bağlı olarak da yükü arttırdığın takdirde sakatlanma ihtimalini de arttırırsın diyor. Ben de aynı şeyi söylüyorum. <laughs> Ben de aynı şeyi söylüyorum. Diyorum ki arkadaşım, eklem açıklığının her uygulandığında açık formda yapılması sakatlanma riskidir diyorum. Bunu yapma. Genç arkadaşımızsın, sen de bu yolda, bu kafayla ilerleme. Allah korusun bir şey bir şey olur, ondan sonra geri dönüşün çok zor olur. Yapma. Biz diyoruz ki bunu yaşayan biri olarak sana söylüyoruz. Yapma. Ondan sonra ama o hala işte öyle değil böyle, işte bana bilimsel yaklaşımla gelemiyorsun falan filan. Gelmeme gerek yok ki. Senin kaynak olarak sunduğun bilgi beni doğruluyor zaten. Daha bunun ötesine ne cevap verebilirim sana? O arkadaşın da paylaşımını buraya koyarım. Ondan sonra onu da dinlersiniz. Benim de mesajlarım kendisine zaten baki. İşte diyorum ya size arkadaşlar. Gençler böyle işte 16-24 arası bu gençler en ufacık okudukları şeye böyle Allah bulduk hazineyi der gibi sarılıyorlar. Ondan sonra böyle bilene denk geldiğinde de duvara tosluyorlar. Ama ikrar edemiyorlar. Abi haklısın. Pardon. Sizi doğrular nitelikte bir açıklama buldum. Doğru söylüyor musunuz gibi itirafta bulunamıyorlar. Niye? Yediremiyorlar kendilerini. Çünkü ben bir paylaşım yaptıysam o mutlak doğrudur. O sorgulanamaz. O eleştirilemez. Yok ya.
Abi arkadaşlar, ya özellikle bu genç arkadaşlara sesleniyorum. Daha henüz bu sektörle, bu sporla alakalı yapmış olduğunuz tecrübeniz yok. Uygulama geçmişiniz çok çok az, başlangıç düzeyinde. Dolayısıyla bir bilgiyi tecrübe ederek sahada deneyimleyecek zamana sahip olamamışsınız. Ondan sonra kalkıp ahkam kesiyorsunuz. Bu gelişimin önündeki en büyük kibirdir. Bu kibirden uzak durun. Bu kibirle birlikte siz öğrenme ihtiyacında olduğunuz her bilgide çuvallarsınız. Yapmayın. Bunu size 20 yılını bu sektöre vermiş. Bu 20 yıl içerisinde de birçok deneyim, araştırma, kendi üzerindeki tecrübeler ve sonrasındaki yayınlanmış olan bilgilerle karşılaştırıldığında ulaşmış olduğumuz sonuç örtüşüyor. Olay bu. Ben buna istinaden bu kadar rahat konuşuyor ve söylediklerimizin karşılığını görüyoruz. O yüzden öyle yükseklerden konuşup da arkamız boş değil. Hem arkamız dolu çok şükür, hem yükseklerden konuşacak desteği alıyoruz. Ya ah ah güzel arkadaşlar. Evet, farkındayım. Onlar da bir şey katmaya düşüncesindeler. Ama yeterli tecrübeye sahip değiller. O tecrübeye sahip olan kişi tarafından da karşı tarafa bilgi aktarıldığında hayır, olamaz, olamaz gibi saçma sapan itirazda bulunuyorlar. Ya bu insanı işte üzüyor. Niye üzüyor? Sektör bizlerden sonra bunlara mı kalacak dedirtiyor. Ha hoş, sektörde bizim elimizde olamadı. Niye olamadı? Çünkü sosyal medyaya biz çok yeni girdik. Ama varlığımızı burada uzun sürdürdüğümüz süre boyunca inanıyorum ki insanlar doğru olanı bulacaklar ya da bulmuş olanlar tavsiye edecekler. Bu da bu sektörde doğru insanlardan doğru bilgiler alarak ilerlememize bir milat olacak. Çünkü çoğunlarının dediği gibi bu branş çok zor değil. Bu branş çok kolay bir branş. Burada sonuç elde etmek planda çok kolay. Kişilerin kendi hayatlarının içerisinde ne kadar süre ayıracakları, ne kadar süre irade gösterecekleri, ne kadar süre itaat edeceklerine kişilerin kendi hayatları cevap verecek. Orada alacağı cevaba göre vücudu şekillenecek.
O oranda şekillenecek. %3 oranında uyuyorsa %3 oranında gelişecek. %90 oranında uyuyorsa %90 oranında gelişecek. Bu senin tam anlamıyla buradaki dönüşüme ayıracağın zamanla alakalı. Sen bu iradeyi gösteremedikten sonra, tekrar söylüyorum, gösterebildiğin kadar gelişeceksin. Ama bu iş çok kolay. Samimi söylüyorum, çok kolay. İnsanların iradesi devreye giriyor. İnsanların alışkanlıkları devreye giriyor. İnsanların geçmişten gelen eğer başka bir bilgilere sahipse o bilgiyi reddetmesi devreye giriyor. Bunlar içinde neyi kaybediyor? En değerli durumu kaybediyor. Nedir o? Zamanı kaybediyor. Zaman kaybedildiğinde geri dönüşü var mı? Yok. Dolayısıyla ben de diyorum ki arkadaşım, bu konularla alakalı kafanı yorma. Ona buna şuna gitme. Bak biz buradayız. Soracağın her soruya dürüstlükle, objektiflikle cevap vereceğiz diyoruz. Bizim anlattıklarımızla ilerlediğin sürece bu işin ne kadar kolay olduğunu sana anlatıyoruz. Bir de o arkadaş diyor ki işte sen diyor işte bak ben çünkü defaatle söylüyorum böyle tartıştığım insanlara. Çünkü ben yayınlarımı burada yapıyorum. Sosyal medyada öyle bir yayın geçmişim yok. Instagram'ı kastederek söylüyorum. YouTube'da çok şükür 300 videoya falan geldim yani. Resmen bir arşiv niteliğinde antrenman paylaşımları yapıyorum sizlerle ve bilgi paylaşımları yapıyorum sizlerle. Dolayısıyla buraya önem vermelisiniz. Buraya arkadaşlarınızı davet etmelisiniz. Buraya gerçekten değer verdiğinizi, buradan aldığınız bilgilerin piyasa içerisindeki en kaliteli bilgiler, en ayağı yere sağlam basan bilgiler olduğunu artık bilmiş olman lazım. Bilmiş olman lazım. Dolayısıyla burada bu kanalı insanlara tavsiye etmeniz lazım ki insanlar onlarla bunlarla kafaları karışacağına, aa bak adam takır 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 söylüyor. 10 metrekarelik alanda çalışıyor, çalışıyor, çalışıyor. Fizik dönüşümü elde ediyor. Vermiş olduğu bilgilerle de bizleri şekillendiriyor, bilgilendiriyor, donanımlandırıyor demeniz lazım. Çünkü hiçbiri benim kadar yanlış olan bilgiye yanlışsın diye cesaret gösterip de eleştiri yapmıyor. Bunu belki kendisi, ya ben onlarla uğraşacağım ya bunlarla uğraşmaya ne gerek var diye düşünüyor. Uğraşmaya gerek var güzel kardeşim. Biz o köhneleşmiş, Biz o yanlışın dibine kadar bulaştığı bilgileri eğer siler atar nitelikte eleştiri yapmazsak, yarın bir başkası bu mecrada arama yaptığında, o video karşısına çıktığında ona inanacak da ondan. Ondan bu paylaşımları yapmak zorundayız. Bu sektörün herkes tarafından uygulanabilir olduğunu öğretmek zorundayız. 7'sinden de 70'ine kadar herkesin egzersiz yapması gerektiğini insanlara aşılamalıyız. Çünkü eğer bir beden sağlıklı değilse başka hiçbir yerde dik duramaz. Duramaz. Ne kendi işinde, ne çalıştığı yerde, ne hayatında, ne çocuğuyla oynarken, ne eşiyle gezerken dik duramaz. O yüzden herkes spor yapmalı. Ben demiyorum ki herkese Ronnie Coleman olacaksınız, işte Lee Haney olacaksınız, Dorian Yates olacaksınız. Ben böyle bir fizikten bahsetmiyorum. Ben senin gündelik hayatındaki ihtiyaçlarını çok kolaylıkla bertaraf edecek güce, kuvvete sahip olmalısın diyorum. Bu kadar. Ötesi senin kendi kişisel isteğine kalmış diyorum. Onu tercih edersin, etmezsin. Onunla alakalı bir zamana sahipsindir. Bir adaptasyona, bir motivasyona sahipsindir. O senin bileceğin iş. Orası senin kararın. Ben oraya yönelik olarak bilgilendirmelerde bulunmuyorum. Sadece bu kanaldan gitmek isteyen olursa onu da çok rahatlıkla yönetebilecek, onu da çok rahatlıkla geliştirebilecek, onu da çok rahatlıkla şekillendirebilecek bilgiye sahibim. Herhangi bir danışmanlık istediğinde onu da o forma getirir ve ilgili yerlerde sunarım diyorum. Diyorum ya, bu kadar net. Bu iş öyle sizin düşündüğünüz kadar zor şey değil. Değil. Değil ya. O nedenle bu paylaşımları yapmak zorundayım. Ya ben kendi adıma, daha önceki videolarımda söylediğim gibi ben kendime bir görev adlandırdım. Çünkü ben bu işi çok seviyorum. Çünkü ben bu sektörü çok seviyorum. Burada insanların her birinin doğru bilgilerle donatılmasını istiyorum. Ama antrenör olsun, ama okuyan olsun. Yani spor eğitim okullarında, besyolarda okuyorsun veya bunları okumasa bile federasyonlardan eğitim alıyor olsun ya da spor yapmak isteyen biri olarak araştırma yapan birine. Ben bu sektörün çok kolay, çok ulaşılabilir, öyle insanların sana anlattığı kadar zahmetli, bilmem nelerin yapılması gerektiğinden bahsetmeyeceğim. Çünkü bu iş o kadar zor bir şey değil. Atla deve mi ya? Bir fiziğimizi şekle sokmaya, bir fiziğimizi yapılandırmaya çalışıyoruz. Bunun için yapılması gerekenler belli. Bu kadar basit arkadaş. Bu kadar basit.
Dolayısıyla bunları yapmak ben kendi adıma vermiş olduğum bir söz. Yani bundan da mutlu da oluyorum insanlara bilgi aktarmaktan. Aktardığım insanların dönüşümlerine şahit olmaktan mutlu da oluyorum. Dolayısıyla benim için burada herkes kazanıyor. Herkes kazanıyor. Neyi kazanıyor? Duygusal açlığını gideriyor. Yitirmiş olduğu özgüvenini geri kazanıyor. Ve kendi özgüvenini arttırarak hayatına devam ediyor. Ben bunu arzuluyorum ve bunu istiyorum. O yüzden ben bu paylaşımlardan mutluyum. Ha, tabii ki bazen beni şöyle zorluyor. Dediğim gibi daha ilk zamanlardan beri tek başımayım. Başrol oyuncusu benim. Arkada montajı yapan benim. Arkada düzenlemeyi yapan benim. Arkada yayına hazırlayan benim. Arkada YouTube kanalına bunları yükleyen benim. Derken bunların her birini tek bir kişi yönettiği için belki video içeriklerim sizin nezdinizde profesyonel olmayabilir ya da gözükmeyebilir ama esas konu bilgi paylaşmaktır. Bilgi paylaşıldığı takdirde bence çok fazla görsellerin önemi yok. Önemli olan burada anlatılmak istenen bilginin sana ulaşması. Dolayısıyla öyle janjanlı kapaklar, ne bileyim işte bir şey anlatırken oradan buradan çıkan görseller falan ben de göremeyebilirsin. Çünkü bunlara ayıracak ekstra vaktim yok. Ben bir an önce bunları montajını bitirip de yayına hazırlamak halinde olur iken o anlattığım ekstra çıkıntılar, girintiler vesaireler ekstra zaman isteyen şeyler. Onu oradan indir buraya ekle, bunu buradan indir şuraya yükle falan diye zaman isteyen şeyler. Ben de onlarla uğraşmıyorum açıkçası. Ona uğraşacak vaktim yok. Bir sürü video çekildi. O videoların editlemeleriyle uğraşıyorum. Niye ben 2 hafta sonradan geliyorum? Ola ki bir şey yapamazsam en azından biraz zamanım kalsın da bunları yapıp da yine seri devam etsin, bozulmasın istiyorum. Yoksa ben de günü gününe video paylaşmak işime gelir. Çek olduğu gibi gönder. Çek olduğu gibi yayınla. Benim de işime gelir. Hiç uğraşmam. Ama en azından buradaki işte set arasındaki geçişleri, dinlenmelerimi vesaireleri kırparak sizlere daha güzel kamera açılarını değiştirerek hareket analizlerinde bunları daha güzel bir şekilde yansıtmak istiyorum. Ama diğer janjanlı içerik, girintiler, çıkıntılar onları yapamıyorum, kusura bakmayın. Biraz fazla vaktim olduğunda eklediğim bazı şeyler var ama öyle çok çok daha fazla olmuyor. Evet, bugün haftanın son antrenmanı yapmak üzere gelmiş bulunmaktayım. Sırt ve bacak gerçekleştireceğiz. Yani dün muhteşem bir omuz antrenmanı ve arka kol antrenmanı yapmışız. Omuzum aslında bana diyor ki bugün antrenman yapma.
Ben de diyorum ki ona bugün antrenman yapamazsam yarın da yapamayacağım. Çünkü yarın net dinlenmem gerekecek. Çünkü ertesi günde yeni bir haftaya başlıyor olacağız. O yüzden bugün mutlak surette yapmam gerekiyor diye onunla böyle bir konuşma içerisindeydim. O da bana dedi ki ya tamam hadi yap bari ama çok yüklenme. Ben gerçekten dün çok çok kaliteli bir uyarı aldım diyor. Ben de bunun farkında olduğumu, bu yüzden zaten dün bir rekor denemesi gerçekleştiğinden ona bahsettim. O da bana dedi ki evet bunun farkındayım, çok da iyi oldu. Ben gereken üzerime düşen payı aldım. Bunun da gayet keyfi içerisindeyim. Ama unutma beni de istirahat ettirmen gerekiyor. Ben diyorum ki haklısın. Şu antrenmanı da bu saatte yani sabah 9'da yapma nedenim de bu. Buradan sonra neredeyse pazartesi günkü antrenmana kadar 2,5 günlük tam dinlenme gerçekleştiriyor olacağım sana dedim. O da dedi ki ha okey o zaman varım ben dedi. Sana destek veririm dedi. Tamam dedim ben de o zaman iniyoruz aşağıya dedim ve geldim. Ya kasınla böyle konuşacaksın arkadaş. Sen hiç kasınla konuşmuyor musun? Ya biz konuşuyoruz. Yapmayın. Biz ayinlerle bile kasımızı geliştirdik. Sen ne diyorsun? Tabii o videoyu hiç kimse izlememiş adam akıllı. 3-5 kişi izlemiş. Ben şaşırdım yani. Orada bir mizah var. Onu bile kimse anlamamış herhalde. İzlemek istememiş. Anlamadım. Çünkü bu hurafe anlatanlar var piyasalarda. Onlara cevap da o aslında. Ama anlayana. Neyse önemli değil. Hadi ufak bir ısınma yapalım. Sırtla başlayalım. Evet, ilk hareketimiz front bar fix, front pull up olacak. Hareketimizle ilk sırt bölgesine giriş yapıyor olacağız. Ve kendimi hizalıyorum. Bir, inişime bak. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Evet, ikinci sırt hareketimiz straight bar, close grip, reverse pull down yapacağız. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Tutuşlar eğimden ki beden iyice içeri girebilsin tuttuğun bar. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 9. 1, 2, 4, 5, 7. Şimdi yüzüstü yattınız. Sehpaya ya da yere fark etmez. Şimdi burada kalçanız sabit. Herhangi bir pozisyonda değil. Kalça eklemi şu anda aksine anteriorda. Yani daha fazla öne doğru bükülmüş pozisyonda duruyor. Biz bunu şimdi bak kalça sıkılığına bak ve bel düzlenmesine bak. Ben bunu şimdi arkaya doğru yuvarladım. Bak yuvarladığım anda bile kalça nasıl kasılı hale geldi. Hamstring kendini hazır ola getirdi. Ve bunun üzerine yükü veriyorum şimdi bak. Of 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 of. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Postürünü bozmadan.
Evet, son hareketimiz seated calf raise yapacağız ve antrenmanı bitireceğiz. Evet, bugünkü antrenmanı da bitirmiş olduk. Yeni bir haftada görüşmek üzere. Kendine iyi bak.